Herkese merhabalar. Mucizeler Kursu'nun yüz seksen dördüncü dersinden bahsedeceğim şimdi size arkadaşlar. Dersin cümlesi Tanrının ismi mirasımdır. Metin şöyle: siz sembollere dayalı bir yaşam sürmektesiniz. Gördüğünüz her şey için isimler uydurdunuz. Her şey kendi ismiyle tanımlanan farklı birer varlık olarak size görünmektedir. Bu şekilde her şeyi birlikten kopuk algılıyor, her birine farklı özellikler atfediyorsunuz. Onları çevreleyen boşluğa dayanarak her şeyi birbirinden ayırıyorsunuz. Her nesnenin arasındaki boşlukları, gerçekleşen her şey arasındaki zamansal ve mekansal boşlukları ve isimlendirdiğiniz bedenlerin her birini birbirinden ayırarak yaratıyor ve tanımlıyorsunuz. Dünya algınız her şeyi birbirinden ayıran bu boşluk nedeniyle gerçek gibi görünüyor. Hiçbir şeyin olmadığı bir yerde siz birbirinden ayrı nesneler görüyorsunuz. Birliğin olduğu yerde ise hiçbir şey göremiyorsunuz. Her şeyin kendi aralarında ve sizinle onlar arasında boşluklar olduğunu görüyorsunuz. Bu şekilde yaşamınızın ayrı olarak yaratıldığına inanıyorsunuz. Bu ayrılık nedeniyle kendi bağımsız iradesi ile yaşayan ayrı bir varlık olduğunuza inanıyorsunuz. Dünyayı birbirinden ayrı ayrı olayları, birbirinden ayrı nesneleri, birbirinden kopuk bedenleri, farklı farkındalık parçalarını, parçalarını barındıran zihin yap-, zihnin yansıması olan bir yer haline getirirken ürettiğiniz isimler neler olabilir? Onların her birine isimler vererek algınızı istediğiniz şekilde oluşturdunuz. İs-, isimsiz olan her şeye ayrı ve özgün birer isim verildi ve her biri gerçek kılındı. İsimlendirilen her şey anlamlandırılmış da olur. Bu şekilde her şeye bir an, anlam yüklersiniz. Yüklediğiniz her anlam içinde kendi sebeplerini ve sonuçlarını barındıran bağımsız birer olgu haline gelir. Bölünmüş algı ile yaratılan ve hakikatin karşısında savunduğunuz gerçeklik budur. Bu algının düşmanı bütünlüktür. Küçük şeyleri birbirinden ayrı algılar ve onlara odaklanır. Boşluk ortadan kalkar ve birlik hissi gelirse veya farklı gören bir vizyonla karşılaşırsa bu durum çelişkiye düşerek ve inkar ederek üstesinden gelinmesi gereken bir tehdit gibi görünür. Fakat gerçek vizyon zihnin doğal akış yönüdür ve algıyı buraya doğru kanalize etmek için oradadır. Bir zihne binlerce ve on binlerce isim öğretmek zordur. Fakat siz öğrenmenin bu olduğunu düşünüyorsunuz. Siz iletişimin de bu olduğunu ve kavramların paylaşılarak anlamlı bir ilişki kurabileceğini düşünüyorsunuz. Dünyanın size bıraktığı tüm miras budur. Bunun gerçek olduğunun öğretildiği tüm zihinler, dünyanın gerçek olduğunu kanıtlamaya çalışan sembolleri gerçek olarak kabul etmişlerdir. Tek dayanak noktaları budur. İsimlendirilen şeyin orada olduğuna dair en küçük bir şüpheleri yoktur. Görülebilen, hissedilebilen her şey gerçek görünür. Onların gerçek olmadığı iddiası illüzyon olmalıdır. Çünkü dokunulabilen her şey hakiki gibi görünmektedir.
Bunu sorgulamak deliliktir. Kabul etmek ise akıl sağlığınızın yerinde olduğunun kanıtıdır. Dünyanın temel öğretisi budur. Bu da bir öğrenme aşamasıdır ve bu aşamaya gelen herkes bunu da aşmalıdır. Bu algının dayanağını anladığınızda, gerçekliğini sorguladığınızda, sonuçlarının ne kadar şüphe dolu olduğunu gördüğünüzde sebeplerini de sorgularsınız. Dünyanın öğretisinin öğrenildiği noktada hiçbir anlam bulunamaz. Dünya üzerine bunun da bir amacı vardır ve bu öğrenmede bir şeye hizmet eder. Fakat o bittiğinde yeni bir öğrenme süreci ortaya çıkar. Yeni bir algı kazanabilme ve dünyanın yarattığı tüm alakasız kelimelerin bir kenara bırakılma süreci başlar çünkü artık gerçekliklerin gerçekliklerinden şüphe edilmiştir. Dünyayı sizin yarattığınızı düşünmeyin. Evet, illüzyonları siz yarattınız fakat dünyada ve cennette hakiki olan her şey sizin verdiğiniz isimlerin çok ötesindedir. Bir kardeşinizi düşündüğünüzde onun bedenini düşünürsünüz. Onu bedeniyle tanımlarsınız. Onun hakkındaki inancınız yüzünden hakiki kimliği size görünmez olur. Onun bedeni de sizin onu tanımladığınız şekilde size bedenini kullanarak tepki verir. Çünkü zihni sizin zihninizin ona verdiği ismi almaya açıktır ve onu kendisi olarak kabul eder. Bu şekilde onun bütünlüğü iki kat inkar edilmiş olur çünkü onu kendinizden ayrı görmektesiniz ve o da kendisine verilen ayrı ismi kabul eder. Sizden dünyanın tüm sembollerini aşmanızı ve hepsini sonsuza kadar unutmanızı istemek garip olurdu. Sizden istenen onların öğrenme işlev, işlevlerini bulmanızdır. Bir süreliğine dünyanın sembollerine ihtiyacınız vardır. Fakat onlar sizi hayal kırıklığına uğratmasınlar. Herhangi bir şeyi sembolize etmiyorlar. Uygulamalarınızda bu düşünce sayesinde onlardan özgürleşeceksiniz. Onlar sadece dünyanın anlayacağı şekilde iletişim kurabilmeniz için birer araca dönüşecekler. Ancak bunun gerçek iletişiminin bulunduğu birlik olmadığını unutmayın. Bu yüzden her gün kısa çalışma süre, sürelerine ihtiyacınız var. Bu şekilde dünyada öğrendiğiniz şeyler yeni öğrenme sürecine geçiş olarak kullanılabilir. Eviniz haline getirdiğiniz zindandan çıkıp güneşi görebilir ve karanlığı unutabilirsiniz. Burada Tanrı'nın size söylediklerini, size verdiği ismi, her şeyin ait olduğu tek kimliği ve sadece hakiki olanı kabul edebilirsiniz. Sonra karanlığa tekrar adım atarsanız, atarsınız ama bu kez gerçek olduğunu düşündüğünüz için değil, gerçek olmadığını kanıtlamak ve karanlığın hakim olduğu dünyanın anlamsızlığını görmek için dönersiniz. Karanlıklar dünyasını tanımlayan tüm küçük isimle, isimleri ve sembolleri kullanın. Fakat onları kendi hakikatiniz olarak kabul etmeyin. Kutsal rehber onların tümünü kullanır fakat onları yaratan ve kendi içinde bütünleştiren birliğin ismini, anlamını ve kaynağını unutmaz. Dünyanın verdiği tüm küçük isimleri kullanın ama bunu sadece yaşamı kolaylaştırmak ve uyum sağlamak için yapın. Yine de Tanrı'nın isminin sizinle paylaştıklarını unutmayın.
Tanrı'nın ismi yoktur fakat yine de onun ismi her şeyin bir olduğunu olduğu dersini öğreten ders olarak kullanılır. Bu ders hakik, hakikaten öğ- hakikaten öğrenildiğinde öğrenilebilecek her şey biter. Tüm isimler birdir. Tüm boşluk gibi görünen alan hakikatin yansıması ile dolmuştur. Tüm boşluklar dolar ve ayrılık düşüncesi iyileştirilir. Tanrı'nın ismi dünyanın öğretisini cennete tercih edenlere verdiği mirastır. Uygulama süreç, süreçlerimizde amacımız zihnimizde sizin yarattığınız boş inançlar yerine Tanrı'nın evladına sunduğu hediyeleri alabileceğiniz bir alan açmaktır. Tanrı'nın isminin anlamını arayan bulmakta başarısız olamaz. Çünkü kelimeleri desteklemek için deneyimler gelmelidir. Fakat önce gerçekliğin hakiki ismini kabul etmeniz ve sizin gerçekliği bozarak yarattığınız anlamsız isimleri bırakmanız gerekir. Yarattığınız kelimeler hakikat ile çelişse de ona zerre kadar zarar vermedi. Bugün uygulamalarımızda sadece tek bir isim kullanıyoruz. Görüşünüzü birleştirmek için sadece onun ismini kullanıyoruz. Tanrı'nın evladının her özelliği için farklı isimler kullansak da aslında onun tek ismi olduğunu ve onun sadece onun da sadece Tanrı'nın verdiği olduğunu anlıyoruz. Uygulamalarınızda bu ismi kullanın ve böylece bizi kör eden tüm aptalca ayrımların ve isimlerin kaybolmasına izin verin. Artık onların ötesine geçecek gücün bize verilmiş olduğunu görüyoruz. Artık görüşümüz kutsanmıştır ve aldıkça verebilmek üzere kutsallığımızı sunmaktayız. Tanrım, bizim ismimiz senindir. Senin is- isminin altında yaşayan her şeyle ve onların tek yaratıcısı olan seninle bütünüz. Yarattığımız ve kullandığımız farklı isimlerin tümü senin hakiki varlığına gölge düşürmek için yarattığımız illüzyonlardır. Yanıldığımız için memnunuz ve şükrediyoruz. Tüm hatalarımızı sana veriyoruz ki bu hataların bize gerçekmiş gibi görünen tüm etkilerinden özgürleşelim. Bıraktığımız her illüzyon yerine senin verdiğin hakikati kabul ediyoruz. Senin ismin yarattığımız dünyadan kurtuluşumuzdur. Senin ismin bizi bütünlüğün içinde bir kılar. Bu bizim mirasımız, mirasımız ve huzurumuzdur. Amin. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu şekildeydi. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mucizeler sizinle olsun.